Evet, Malatya'da üretilen ürünlerin ihraç edilebilmesi için Malatya Ticaret ve Sanayi Odası'ndan talep edilen ihracat belgesi sayısında iki bin yirmi yılında iki bin on dokuz yılına göre yüzde yirmi bir artış yaşandı. iki bin yirmi yılında üç bin altı yüz on altı ihracatçı firmaya belge verildi.
Malatya Ticaret ve Sanayi Odası iki bin yirmi yılında üyelerine yönelik yapılan iş ve işlemler hakkında bilgiler verdi. Firmaların Malatya'da ürettikleri ürünü ihraç etmek için Malatya Ticaret ve Sanayi Odası'ndan aldığı ihracat belgesi sayısında iki bin yirmi yılında iki bin on dokuz yılına göre yüzde yirmi bir artış yaşandı. T S O tarafından iki bin yirmi yılında talep edilen üç bin altı yüz on altı ihracat belgesi hazırlanarak ihracatçı firmalara teslim edildi. İhracat yapan firmalar bu belgelerle yüz otuz iki ülkeye yirmi altı farklı ürünü ihraç ederek ülkemize döviz girdisi sağladı. Yıl boyu yaşanan koronavirüse rağmen Malatya'da iki bin yirmi yılında açılan şirket sayısı iki bin on dokuz yılına göre yüzde on iki artış göstererek sekiz yüz seksen oldu. T S O tarafından iki bin yirmi yılında üyelerinin ticari faaliyetleri için ihtiyaç duyduğu on altı bin yüz on beş adet belge hazırlanarak teslim edildi. Malatya sanayisinin ve ticaretinin büyümesi için iki bin yirmi bir yılında da ciddi adımlar atacaklarını belirten Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Oğuzhan Ata Sadıkoğlu, iki bin yirmi yılında üyelerimizin odamızdan talep ettiği ihracat belgesinin iki bin on dokuz yılına göre yüzde yirmi bir artış göstermesi ekmiş olduğumuz tohumların filizlendiğini göstermektedir. iki bin yirmi bir yılında da ilimiz sanayisinin mevcut durumunu yeni ve nitelikli yatırımlarla geliştirirken yıllardır O S B'de yatırımı olan iş insanlarının daha da büyümesi, uluslararası arenaya açılması, ilimizin ihracat rakamlarının yükselmesi ve döviz girdilerinin artması için projeler üretmeye devam edeceğiz. Yapmış olduğumuz tüm çalışmalarla sanayinin ve ticaretin birlikte gelişmesinin önünü açmayı hedefliyoruz dedi.